Ben bilgisayar teknikeri Hikmet İlik Bey, bilgisayar onarımcısı. Müşterimiz Duygu Hanım e, format attığımız işletim sistemini çökertmiş. Yeniden işletim sistemini yüklüyoruz. Windows altmış dört bit Ultimate yüklüyoruz. Evet, format işlemlerimiz devam ediyor. Lütfen e, bilgisayarımız güncelleme yaparken, update yaparken e, cihazınızı kapatmayın. Ve klavyeyi bilgisayar e, çocukların ellerine vermeyelim arkadaşlar. Cihazları e, çökertiyorlar. Sonra e, biz teknikerlerin adı kötü oluyor. E, kötü format attı oluyor. Lütfen e, güncelleme yaparken cihazı kapatmayalım, fişini çekmeyelim ve çocukların ellerine vermeyelim arkadaşlar. Dikkatli kullanalım bilgisayarlarımızı. Lütfen teknikerleri kötülemeyelim. Biz çalıştırıp sağlıklı bir şekilde elinize teslim ediyoruz. Testlerini yapıyoruz. Eve götürüyorsunuz. Bozuyorsunuz. Çökertiyorsunuz. Sonra teknikerin adı kötü oluyor. Bilgisayarcının adı kötü oluyor. Lütfen bizi beğenmiyorsanız başka teknik servisleri tercih ediniz arkadaşlar. Lütfen. Suçu bize yüklemeyin. Bizler test ediyoruz, çalıştırıyoruz, elinize teslim ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Duygu Hanım, e, cihazınızda format işlemi gerçekleştirildi. Hatıralarınız, anılarınız da burada duruyor. Gördüğünüz gibi. Böyle gösterelim de. Hatıralarınız, anılarınız burada efendim. Hepsi, hiçbiri silinmedi, duruyor. Güle güle kullanmanız dileğiyle. Fotoğraflar, videolar, hepsi gördüğünüz gibi burada duruyor. Hiçbiri silinmedi. Bilgisayarınız stabil bir biçimde çalışıyor. Tekrar yeniden başlatalım. Testleri gerçekleştirildi. Cihaz stabil, sağlıklı şekilde çalışıyor. Sizin cihazınız.
Güle güle kullanın.